Kimyasal reaksiyonlar çeşitli faktörlerle hızlandırılabilir. Bu faktörler şunlardır. Sıcaklık, sıcaklık arttıkça atomların ve moleküllerin hareketliliği artar. Bu da reaksiyona girenlerin çarpışma olasılığını ve çarpışma enerjisini artırır. Basınç, basınç arttıkça reaksiyona girenlerin konsantrasyonu artar. Bu da çarpışma olasılığını artırır. Katalizörler, katalizörler reaksiyonun aktivasyon enerjisini düşürür. Bu da reaksiyonun daha hızlı olmasını sağlar. Yüzey alanı, reaksiyona girenlerin yüzey alanı arttıkça reaksiyona girenlerin çarpışma olasılığı artar. Bu da reaksiyonun daha hızlı olmasını sağlar. Sıcaklık, sıcaklık, kimyasal reaksiyonların hızını etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Sıcaklık arttıkça atomların ve moleküllerin hareketliliği artar. Bu da reaksiyona girenlerin çarpışma olasılığını ve çarpışma enerjisini artırır. Örneğin, demir metali, oda sıcaklığında oksijenle yavaş bir şekilde tepkime verir. Ancak sıcaklığı yükselttiğimizde reaksiyon daha hızlı gerçekleşir. Bu, demir atomlarının ve oksijen moleküllerinin daha yüksek sıcaklıkta daha hızlı hareket etmesi ve çarpışma olasılığının artması nedeniyledir. Basınç, basınç, kimyasal reaksiyonların hızını, reaksiyona girenlerin konsantrasyonunu artırarak etkiler. Basınç arttıkça reaksiyona girenlerin birbirine daha yakın olması ve çarpışma olasılığının artması nedeniyle reaksiyon daha hızlı gerçekleşir. Örneğin, bir şişede karbondioksit gazı, oda sıcaklığında yavaş bir şekilde su ile tepkime verir. Ancak, şişeye daha fazla basınç uyguladığımızda, reaksiyon daha hızlı gerçekleşir. Bu, karbondioksit moleküllerinin birbirine daha yakın olması ve çarpışma olasılığının artması nedeniyledir. Katalizörler, katalizörler, reaksiyonun aktivasyon enerjisini düşünerek reaksiyonun hızını artıran maddelerdir. Aktivasyon enerjisi, bir reaksiyonun başlaması için gerekli olan enerjidir. Katalizörler, reaksiyonun daha düşük bir enerjide başlamasına ve daha hızlı gerçekleşmesine yardımcı olur. Örneğin, hidrojen peroksit, oda sıcaklığında yavaş bir şekilde ayrışır. Ancak katalizör olarak mangan dioksit kullanıldığında, hidrojen peroksit çok daha hızlı bir şekilde ayrışır. Mangan dioksit, hidrojen peroksitin aktivasyon enerjisini düşünerek reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlar. Yüzey alanı, reaksiyona girenlerin yüzey alanı arttıkça, reaksiyona girenlerin çarpışma olasılığı artar. Bu da reaksiyonun daha hızlı olmasını sağlar. Örneğin, odun, oda sıcaklığında yavaş bir şekilde oksijenle tepkime verir. Ancak, odunu ince talaşlar halinde öğüttüğümüzde, reaksiyon daha hızlı gerçekleşir.
Bu, ince talaşlar halindeki odunun daha büyük bir yüzey alanına sahip olması ve reaksiyona girenlerin çarpışma olasılığının artması nedeniyledir. Kimyasal reaksiyonların hızını artırmanın birçok yolu vardır. Bu faktörler, endüstriyel süreçlerde ve laboratuvarda yaygın olarak kullanılmaktadır.